Arkadaşlar, bu bizim ele alışkın olan ispinozumuz. Şimdi aldım elime. Bir video çekecektim öyle. Bunun görselliğinde ama ayağına şu kafes tüllerinin ipinin takıldığını fark ettim. Bunu fark etmeseydim eğer bu ip orayı kesmeye başlayacaktı. Kesmeye devam edecekti. Daha çok erken yakaladım. Ee, kesip en sonunda da zaten ayağın böyle içine geçip ayağı kopartmaya kadar gider. Tabii o zamana kadar ayağını havaya kaldırınca falan fark ederdim ama e, erken yakaladım yine de. Dikkatli olmak lazım böyle durumlara karşı. Kafesinizde tül kullanıyorsanız yem pislik dökülmesin diye, bakın görüyor musunuz mesela? Kızgın kuşlar bunları söküyorlar. Sökmeye çalışıyorlar bakın. E tabi ayağına takılıyor. Şimdi bunu çıkaracağım. Sizler de dikkat edin. Yoksa istemediğimiz sonuçlarla karşılaşabiliyoruz. Elimde de kuş var. Şeyi de netleyemiyorum ama. Her neyse. Minnoş. Sana ne olacaktı böyle ben fark etmeseydim? Ha? Bana bak bana. Bu ayağında bir şey var mı? Bunda yok. Renginde dizmeye başladı. Kızım. İşte şey yapmıyorsun. İnsan bir ayağını kaldırır, bir şey yapar. Ben de fark ederim. Tamam, çıkaracağım şimdi, tamam. Tamam. Arkadaşlar ben şunu bir çıkartayım. Sonra farklı bir konuda bir video çekeceğim. Ama mankenimiz bu olsun istiyorum. Şimdilik bu kadar. Hadi çıkartalım ayağındaki şeyi de rahatla biraz. Ne yapıyorsun? Şöyle bir kapak fotoğrafı alalım.